Şu taraftan yapsaydınız. Ha, oradan yok mu?
Şey, yemekten diyorlar.
Çek, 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 çek.
Çek.
Başkanım geçmiş olsun. Kısa bir değerlendirme alsak yangınla ilgili.
Malumunuz. Acımız var. Cansiperhane hem Orman Teşkilatı hem Tosya Belediye Başkanlığı mücadele ediyoruz. Kastamonu'dan helikopter istedik ama Kastamonu'daki helikopterin sözleşme tarihi bittiğinden dolayı merkeze çekilmiş. Genel müdürümüzle irtibatlaştık. Yaklaşık bir 10-15 dakika önce genel müdürlükten helikopter çıktı. Geliyor. Biz onu helikopter gelinceye kadar yangının genişlemesini önleyebildiğimiz ölçüde önleyeceğiz. Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun başkanım.
Öğleden sonra saat 3, 3.30 sularında Yağcılar köyümüzde bir yangın ihbarı aldık. Tosya Belediye Başkanlığı ekiplerimizle yangına son sürat müdahale ettik. Orman Teşkilatımız destek verdi. Ardından Çankırı, Çorum il merkezleri olmak kaydıyla İskilip, Osmancık, Ilgaz, Kargı itfaiyelerinin de destekleriyle birlikte tam teşhisi koyamadık ama ortalama 20 ile 30 ev arasında evimiz maalesef kullanılamaz hale geldi. Bununla birlikte insani anlamda bir can kaybının şu anda tespiti gerçekleşmedi ama maalesef hayvan teleflerinin olduğunu biliyoruz. Orman Genel Müdürlüğümüzün havadan takviyesini talep ettik. Ankara'dan Genel Müdürlük'ten helikopterler çıktı. Onlar da bir 10-15 dakika içerisinde müdahaleyi gerçekleştirecekler. Tek temennimiz bir can kaybının olmaması ama Tosya'da en büyük afetlerden, felaketlerden bir tanesini yaşıyoruz. Can kaybı olmaması az önce de söylediğim gibi en büyük tesellimiz. İnşallah daha fazla eve sıçramadan hem orman teşkilatımız hem belediye teşkilatımız cansiperhane mücadele ve müdahale ediyor. İnşallah daha fazla eve sıçramadan yangını söndürme işlemlerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Şimdilik aktaracaklarımız, söyleyeceklerimiz bu kadar. Rabbim daha beterinden korusun inşallah.
Ben ister miyim bir ev fazla yansın?
Ya ben
Kim ister? Kimse istemez.
Orada
Ya bizim köy değil, buradaki insanların hepsi.
Çıkmasaydım hepsi
Bak Allah esirgesin. Bak bir şey söyleyeyim. Bak buradaki insanların hepsi bir imkan seferberi yapmaya çalışıyor. Az yapabiliyoruz, çok yapabiliyoruz. Gücümüzün nispetinde her şeyi buraya.
Adam hortumu bir yere tutuyor, bir yere gerisi yok.
Bizden geleni yapıyoruz. Vali Bey biliyor. Biz ister miyiz ya? Ya Deprem şey yapabilir.
Bana ne yapacak ya?
Öyle deme.
Ya bana gelse bana yandıktan sonra.
Ya şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Hepimizin bir imkanı var, gücü var. Şimdi bu gücün üstünde olduğu zaman ne yapacağız abi? Bak biz buraya geldiğimizde 5 tane evimiz yanıyor. Ne kadar sıkacağım? 5 tane arabayla geldik.
10 tane gelsen yine yaparız.
Ne yapalım?
Ama
Götürelim demiş.